Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Tecvid konularımızdan bir diğeri olan iklab konusuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde ızhar konusunu ele almıştık. Şimdi de yine tenvin veya sakin nunu ilgilendiren başka bir konu olan iklab ile dersimize devam edelim. İklab sözlükte dönüştürmek, çevirmek gibi anlamlara geliyor. Bir diğer mana da iklapla alakalı bir harfi başka bir harfe çevirmek, dönüştürmek manalarına geliyor.
Evet.
Şimdi yine kıraat alimlerimiz birkaç tarif daha yapmışlar. Bu iklab üzerinde biraz durmuşlar. Onlardan bir tanesi de belki de bu kuralın en önemli detaylarından biri bu. Şimdi biz normalde tecvid ilmindeki tarifini yaparken iklapla alakalı şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki tenvin veya nunu sakinden sonra B harfi gelirse iklab olur.
Evet.
Bu bizim bildiğimiz klasik tarif. Ama şöyle bir detay var. Bu tenvin veya nunu sakin önce mime çevriliyor. Önce mime çevriliyor. Zaten iklab denilmesinden maksat öncelikli olarak bu. Tenvin veya nunu sakin geliyor, ardından B harfi geliyor ama ondan önce ne oluyor? Bir mim detayı var. Arada bir mim harfi var. Önce bu mime çevrildikten sonra biz iklabı B harfi ile tamamlıyoruz. Şimdi alimlerimiz demiş ki tenvin veya nunu sakineyi tam bir mime çevirmek. Bu bir. İkincisi ve onu yani bu mimi ba'dan önce gunne ile ihfa etmektir demişler. İklabın kırılma noktası burası. O dönüştürmenin, çevrilmenin asıl e, kilit noktası işte tam burası. Önce bir mim sesi var dönüştürdüğümüzde, ondan sonra B harfiyle okuyoruz. Şimdi birazdan zaten misaller eşliğinde bunu daha iyi anlayacağız. Yine alimlerimiz diyor ki daha anlaşılır bir şekilde bir tarif yapmışlar. Demişler ki tenvin veya sakin nun önce mime çevrilir, Sonra bu mim ba harfini okumadan önce gunne ile ihfa edilir. Daha ba'ya geçmedik. Ba'ya geçmeden önce bu mim harfi nasıl okunuyor? Gunne ile ihfalı bir şekilde okunuyor. Son olarak da ba harfi okunuyor. Bu işlem gerçekleştikten sonra yani tenvin veya nunu sakin mime çevriliyor. En son kertede B harfi işte o zaman okunuyor. Şimdi buradaki B harfini de okurken biz bu B harfinin mahrecini çıkarırken patlatarak okumuyoruz. Normal, sakin bir şekilde okuyoruz. Yani bunlar önemli. Yani kıraat alimlerimiz bu detayları vermişler ki tarifi iyi anlayalım. Ondan sonra icraata geçelim. Şimdi dedik ki seste bir değişiklik olacak. Önce mim sesi, daha sonra B sesiyle normal kelimemizi okuyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Ama yine dilimiz doğal haliyle B harfini çıkarırken yine doğal haliyle B harfini çıkarıyoruz. Mahrecine dikkat ederek yine. Ve burada yine gunne şartımız var. Yine gunneli bir şekilde okuyoruz. Pekala bunun miktarı ne kadardır? Yine alimlerimizin görüşüne göre demişler ki bir elif miktarı burada bir gunne yapılıyor. Bu iklabın gerçekleştiği esnada biz bizim burada tutacağımız miktar yine bir elif miktarı olabilir demişler.
Mim bir elif çekiliyor değil mi hocam?
Tabi orada mimin o tutuluş esnası var ya, tam orası işte. Geçiş esnasında ne yapıyoruz? Önce mim okuyoruz, mim çıkıyor. Ondan sonra B harfini normal harekesiyle okuyoruz. Bu gerçekleştiği esnada işte tam orada ne yapıyoruz? O gunneyi bir elif miktarı tutarak okuyoruz. Şimdi misallerimize bakalım. İşte burada iklab ve dört tane kelimemiz var, misalimiz var. Şimdi az önceki vermiş olduğumuz, daha doğrusu okumuş olduğumuz tarife göre tatbik edelim kuralımızı. Şimdi okuyalım. Min ba'di, min ba'di. Burada öncelikle bir bakalım. Kuralımıza uyuyor mu? Sakin nun, tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse iklab olur demiştik. Bakalım işte burada sakin nun var. Gelmiş. Hemen bundan sonra B harfi var. O zaman bu kuralımızın adı iklaptır. Bir detay daha var. O da tenvin veya nunu sakinden sonra gelen B harfi bir kelimede de olabilir. Bu kuralımız bir kelimede de gerçekleşebilir veya ayrı kelimede de gerçekleşebilir.
Evet.
Mesela burada ayrı bir kelimede gerçekleşmiş. Sakin nundan sonra B harfi gelmiş ve iklab olmuş. Şimdi biz ne dedik?
İklab ne demekti? Çevirmek, dönüştürmek manalarına geliyordu. Evet. Şimdi okurken bu değişikliği görebiliyor muyuz? Görüyoruz. Okuyalım. Mim ba'di. Mim ba'di. B harfini telaffuz etmeden önce mim harfini B'ye bağladık. Ama oradaki ilk önce gelen ses hangisi? Mim sesi. Önce mim geliyor. Mim, bak. Mim ba'di. Ne yapıyoruz? Gunneyi de veriyoruz aynı esnada. Gunneyi de veriyoruz. Ama öncelikle dönüştürülen ses mim oluyor.
Evet.
Daha sonra B harfini okuyoruz. Mim ba'di. Bir elif miktarı da gunneli bir şekilde B harfini okuyoruz. Bir diğer e, dikkat edilmesi gereken husus, o da B harfini burada patlatarak çok sert bir şekilde okumuyoruz. Normal haliyle okuyoruz B'yi.
Evet.
Yani normal mahreciyle çıkararak okuyoruz. Mim b, yani böyle bastırarak mim ba'di değil. Mim ba'di normal.
Evet.
Bir diğer kelime summun bukmun. Summun bukmun. Burada ne olmuş? Burada tenvin gelmiş. Bir önceki misalde sakin nun gelmişti. Şimdi de tenvin gelmiş.
Evet.
Ne yapıyoruz? İşte burada tenvinden sonra, tenvin veya nunu sakinden sonra B harfi gelirse demiştik. Ne olmuş? Tenvinden sonra ötreli bir B harfi gelmiş. Ne yapıyoruz? İklabımızı yapalım. Summun bukmun. Summun bukmun. Ne oldu? Bu tenvini B'ye bağladık ama bu geçiş esnasında ne yaptık? Önce bir mim, bu tenvin önce mime dönüştü. Summun bukmun. Önce bir mim, daha sonrasında B'yi harekesiyle okuduk. Ötredir harekesi. Summun bukmun. Değil mi? Kuralımız gerçekleşti. Başka bir kelimemiz yine burada sakin nun var. Önce okuyalım. Emburike. Emburike. Şimdi ötre olduğu için haliyle dudaklar yine önde toplanıyor. Buna da dikkat etmek lazım değil mi? Sakin nundan sonra yine burada ötreli bir B harfi gelmiş. Em, bak. Önce sakin nunun hakkını verdik. Değil mi? Sonra bir mim sesi geldi. Em, ne oldu? İşte tam B'yi buradaki harekesiyle okurken dudaklar önde buluştu. Ötreden dolayı. Buna da dikkat edelim. Yani sadece evet kuralımızı gerçekleştirdik. Tamam değil. Harekeye de dikkat edeceğiz. Ötre olduğu için emburike.
Emburike. Tam B'yi okurken harekesi ötre olduğu için ne oldu? Dudaklar öne gitti. Gelelim son örneğimize. Şimdi burada bir kelimemiz var. Şu kaideyi hatırlayalım. Demiştik ki iklab bir kelimede de gerçekleşebilir. Ayrı ayrı kelimelerde de gerçekleşebilir. Evet. Şimdi sakin nun kelimenin sonunda da gelebilir, ortasında da gelebilir. Ama tenvin sadece kelimenin sonunda gelebilir. Dolayısıyla burada biz tek bir kelimede kuralımızı görebiliriz. Bunu ancak ne ile görebiliriz? Nun ile görebiliriz.
Evet.
Değil mi? Nun kelimenin sonunda da gelebilir. İlk misalde olduğu gibi. Değil mi burada? Burada da ne olmuş? Bir kelimede gelmiş. Ayrı ayrı değil. Tek bir kelimede. Hemen işte önce okuyalım. Leyunbezenne. Leyunbezenne. Burada sakin bir nun var. Hemen ardından B harfi gelmiş ve iklab olmuş. Öncelikle çevrilmesi, dönüştürülmesi manasına geliyor dedik ya. Ne olmuş? Burada bir mim, önce mime çeviriyoruz buradaki sakin olan nunu, sonra da B'nin harekesiyle B'yi normal bir şekilde kendi mahreciyle, harekesiyle, aldığı harekesi neyse onunla okuyarak kelimemizi tamamlıyoruz. Leyunbezenne. Gunnemizi yine yaptık değil mi? Gunnemiz baki burada. Bir sıkıntı yok. Tabii burada yine bir elif miktarı tutuyoruz. Bazı kıraat alimlerimiz bunun bir buçuk elif miktarı tutulacağını da söylemişler. Ama bizim e, kıraatimize göre biz bir elif miktarı buradaki gunneyi tutarak okuyoruz. Leyunbezenne şeklinde. Şimdi tabii bu kuralımızı her dersimizde olduğu gibi ayeti kerimede göreceğiz. Orada da tatbik edeceğiz. Ama ondan önce yine birkaç burada önemli bilgi var. Onları da paylaşalım. Ondan sonra o misale de geçebilelim. Şimdi neden iklab yapıyoruz? Bu, bu da önemli. Şimdi diyor ki yine kitabımıza göre sakin nun veya tenvin fark etmez. İster sakin nun ister tenvin. Bu ikisi ile diyor ba harfinin mahreci birbirlerine uzaktır.
Evet.
Uzak oldukları için de ne yapıyoruz? Biz iklab yapıyoruz. Mahreçten dolayı yani bu sebep bizim iklab yapma sebebimiz tenvin veya sakin nunun kendisinden sonra gelen B harfiyle mahreç uzaklığından dolayı biz ne yapıyoruz burada? İklab kuralımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi pekala bundan maksat nedir? Biz neden iklab yapıyoruz? Değil mi?
Evet.
Tamamen tek bir nedeni var, o da kolaylıktır. Dildeki kolaylık. Bu kolaylığı sağlamak için biz iklab yapıyoruz. Sadece başka bir nedeni yok. O kadar.
Bir de tabii bununla alakalı biz bunu okurken de, telaffuz ederken de zaten ne yapıyoruz? O kolaylığı hissedebiliyoruz değil mi telaffuz anında? Şimdi iklap yapmasak min ba'di değil mi? Min yani nunun mahrecini önce verip ardından b'nin mahrecine geçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu bir zorluktur. Ama en önemlisi de şu, bu sebeplerden önce bütün tecvid kurallarında biz neden böyle bir kolaylıkla okuyoruz? Bu kolaylık bize nereden gelmiş? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle okuduğu için biz de böyle okuyoruz. Asıl sebep budur.
Evet.
Yoksa kolaylık elbette bir dile bir kolaylık var. Ama biz burada verdiğimiz bilgilerle hikmet arıyoruz. Halbuki asıl sebep o değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde okuduğu için biz onun gibi okumaya çalışıyoruz. Bütün maksat budur. Tecvid kurallarının hemen hemen hepsinin tatbikindeki tek amaç nedir? Budur. Bu kolaylığı yerine getirmektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle okudu diye biz onun gibi okumaya çalışıyoruz. Yoksa başka bir maksadımız asla yok. Çünkü Cebrail aleyhisselam da o şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme okumuş. Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i tane tane okurdu. Tane tane okurdu. Acele etmezdi. Bütün mahreci, sıfatı, harekeyi, her şeyi tas tamam okurdu. Biz de bizim amacımız nedir? Böyle okumaktır.
Aslında bir sünneti yerine getir.
Tabii tabii. Hem Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, hem zikrediyoruz. Bir zikirdir. Aynı zamanda okurken bu tecvid kurallarına riayet edersek bir sünnet-i seniyyeyi ihya etmiş oluyoruz. Şimdi tabii hükmü de var. Hükmü nedir?
Vacip.
Vaciptir. Yani aynı izhar gibi, ihfa gibi bütün kıraat alimlerimizin ittifak ettikleri nokta nedir? Bunun hükmü, yani bu iklab kuralının hükmünün vacip olduğu yönündedir. Evet. Böyle kelimeler karşımıza çıktığında bir sure-i celileyi okurken, bir ayeti kerimeyi okurken tenvin veya sakin nundan sonra bir B harfi geliyorsa bizim bu kuralı gerçekleştirmemiz vaciptir. Yani gereklidir.
Evet.
Şimdi gelelim bu kuralımızı ayeti kerimede tatbik etmeye. Önce kelimelerle tatbik ediyoruz, pratikleştiriyoruz. Ardından bir ayeti kerimede bunu okuyoruz. Böyle yaptığımız zaman ne oluyor?
Pekişiyor.
Daha çok pekişiyor. Hem kuralımızı daha yakından tanıyoruz. Okudukça da ne oluyor? Artık o kuralın biz iklap olduğunu biliyoruz. Karşımıza tenvin veya nunu sakinden sonra B geldiği zaman ha burada iklap var diyoruz. Ama en önemlisi nedir? Bu kuralı gerçekleştirmektir. Biz belli bir süre sonra, bütün tecvid kuralları için geçerli bu. Belli bir süre sonra biz herhangi bir ayeti kerimeyi okurken bir kuralla karşılaştığımızda biz onu okuyoruz, kuralı yerine getiriyoruz ama belki de aklımıza gelmeyecek. Aa burada ne vardı demeyeceğiz.
Bir meleke olacak.
Bir meleke olacak, bir özellik olacak.
Evet.
Yani bizim orada kalkıp da burada acaba ne vardı sorusuna takılmayacağız. Önemli olan nedir? O kuralı gerçekleştirerek okumaktır. Bizden istenen odur. Belli bir süre sonra tarifi unutabiliriz ama kuralı unutmayız. Yani gerçekleştiririz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi burada yine Lafzatullah'ta meddi tabii var. Rahman, Bismillahirrahmani derken yine meddi tabii var. Er-Rahimi geçersek meddi tabii var. Durursak meddi arız var değil mi?
Evet.
Bunları da tatbik edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ba'athnakum min ba'di. Min ba'di. Ne yaptık? Sakin nundan sonra iklap harfi olan B gelmiş. Dolayısıyla burada iklap vardır ve kuralımızı gerçekleştirerek okumuş olduk. Min ba'di. Acele etmiyoruz. Min ba'di. Değil mi?
Evet.
Ne oldu? Sakin nundan sonra önce mime çevirdik. Sonra B'yi harekesiyle okuduk. Mim gunne. Gunneyi de yapıyoruz. Mim ba'di mevtikum. Burada harfi metten önceki harfin harekesi üstündür. Harfi met elif, harfi metten sonra sebebi metten hemze veya sükun gelmediği için hatırlayalım kuralımızı, meddi tabii olur. Değil mi?
Evet.
Burada da kuralımızı gerçekleştirmiş olduk. Burada iklap var. Mevtikum leallekum teşkurun. Teşkurun. Meddi arız.
Ağrı.
Bakara suresi elli altıncı ayeti kerime. Şimdi bir diğer ayeti kerime summun bukmun. Summun bukmun. Az önce de kelime örneğini verirken bunu görmüştük değil mi?
Evet.
Burada ne var? Bu ilk ayeti kerimede sakin nuna misal geldi. İkinci ayeti kerimede ise Burada evet ötreli bir tenvin var ve hemen ardından B harfini görüyoruz. Dolayısıyla biz dedik ki tenvin veya nun-u sakinden sonra B harfi gelirse iklap olur.
Evet.
Evet, kuralımızı hatırlayalım burada. Ötreden sonra B harfi gelmiş. Evet, burada bir iklap var. Ama onun öncesinde şu B harfine geçmeden önce bu tenvinden sonra geçiş esnasında önce bir hangi harf? Mim harfi. Mim harfinin sesini alıyoruz. Summum geçişte. Summum bukmun. B harfini sonradan. Değil mi? Heh. Ne oldu? B'yi de yine normal haliyle okuyoruz. Herhangi bir abartma yok. Kendi normal doğal haline bırakıyoruz ve o şekilde okuyoruz. Summum bukmun. Değil mi? Evet. Buradaki ötre harekelerinde yine dikkat edelim. Şimdi bukmun umyun. Burada geçişte ne var? Başka bir şey var mı? Bukmun umyun.
İzhar.
Evet, değil mi? Hatırlayalım. Tenvinden sonra izhar harflerinden ayn gelmiş. Dolayısıyla burada izhar yapıyoruz. Summun bukmun umyun. Değil mi? İzharımızı yaptık. Sonra umyun.
İhfa.
Burada da ihfa var. Yine tenvinden sonra ihfa harflerinden F gelmiş. Dolayısıyla burada da ihfa kuralımızı gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Sadece içerisinde olduğumuz, işlediğimiz konuya takılmıyoruz. Çünkü biz ihfayı da işledik, değil mi? Heh, onu da yapıyoruz. فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ. فَهُمْ لَا Meddi tabii. Yarci'un. Şimdi ra'yı henüz görmedik ama yeri gelmişken söyleyelim. Hükmü ra burada kalındır.
Evet.
Neden? Ra sakin, kendisinden önceki harfin harekesi üstün olursa ra kalın okunur. Dolayısıyla yar, ye ince, ra kalın. Yar, fehum la yar, yarci'un. Evet. Burada ne yapıyoruz? Uzatarak durduk. Ne var? Meddi arız var değil mi? Evet. Bakara suresi on sekizinci ayeti kerime. Son olarak Hac suresi altmış birinci ayeti kerimede de ve ennallâhe semi'un basir. Basir. Ve ennallâh ve ve en ve Türkçedeki V gibiydi. V. Biz Türkçede ne diyoruz? V. Değil mi? Ama Arapçadaki vav harfinde dudaklar öne gider. Ve ve ennallah Ve ennallâhe semi'un basir. İşte burada tenvin var. Ayın harekesi olarak tenvin gelmiş, ötrelidir. Semi'un basir, semi'un be. Burada ne olmuş? Ayın harfimizin harekesi nedir? Ötreli tenvindir. Hemen ardından B harfi gelmiş ve burada iklap yapıyoruz değil mi?
Evet.
Öncelikle bizim burada duyduğumuz ses, geçiş esnasındaki duyduğumuz ses mim sesi. Semi'un, semi'un B. B sonradan ama patlatmadan.
Evet.
Normal, doğal haliyle okuyoruz. Ne yaptık burada? Birleştirdik, dönüştürdük. Önce mime, sonra B harfine. Bir başka mesele de burada yine önemli. Dammeden fethaya geçişlerde, şimdi dammede dudaklar önde toplanıyordu değil mi?
Evet.
Heh. Fethaya geçişlerde haliyle dudaklarımızı ne yapıyoruz? Geri çekiyoruz. Yani biz ayının hakkını verdik, dudaklarımızı önde topladık. Tamam ama diğer bir harfe geçiş esnasında başka bir kural daha var. Ötreden sonra fethada dudaklar geri çekilir. Okuyalım. Ve ennallâhe semi'un semi'un basir. Semi'un. Ne yaptık? Ötreden fethaya, dammeden fethaya geçiş yaptık. Semi'un, semi'un basir. Tabi burada bağının harekesine de dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Değil mi? O da önemli. Yani bu ötre de olabilirdi. Son kelimede basi, b ince bir harftir. Basir. Sadı ı, i arası bir sesle okuduk. Neden? Çünkü sad kalın bir harftir. Kalın harf olduğu için kesre harekesi aldığı zaman ı, i arası bir sesle okuduk. Tekrar okuyalım. Ve en ve ve ennallâhe semi'un basir. Meddimizi de gerçekleştirmiş olduk. Buradaki sondaki ra harfi de sakin ya, durduğumuz için ne oluyor? Sakin olduğu zaman da önceki harekeye bakılıyor. Öncesinde y harfi olduğu için ince bir şekilde okunuyor. Böylelikle iklap konusunu da bitirdik. İnşallah nasip olursa bir sonraki derste sakin mimin halleri konusunu ele alacağız.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nef'akumullahu nef'an mubina.